Spor Toto üçüncü Lig'de mücadele eden Zonguldak Kömürspor maçlarını dokuz bin beş yüz kapasiteli Kemal Köksal stadında oynuyor. altmış yedi yıllık stat Temmuz ayı başında yenilenme aşamasına girdi. Ancak stadın yeni sezona yetişmeme ihtimali belirince devreye taraftar girdi ve stat onarımına el attı.
Gönül verdikleri renkler için dört bir koldan harıl harıl çalışıyorlar.
Düşmek yok, ayakta duran kazanır.
Amaçları tadilatta olan statlarını yeni sezona yetiştirebilmek. Spor Toto üçüncü Lig'de mücadele eden Zonguldak Kömürspor'un maçlarını oynadığı Kemal Köksal Stadı bir süredir tadilatta. Geçtiğimiz ay başlayan yenileme çalışmaları yeni sezon öncesi bitirilemeyince taraftarlar kolları sıvadı.
Zonguldak Spor Şehir Stadyumumuzun e, ilk haftaya yetişmesi için elimizden geldiği kadar yardımcı olmak için çocuklarla, arkadaşlarımızdan grubumuz olarak burada bulunduk.
otuz kişilik bir taraftar grubu açık tribünde onarılan istinat duvarından arda kalan taşları tek tek taşıdı. Taşıyamadıklarını da balyozlarla kırdı.
Ha, dört dörtlük, onu da çek, onu da çek, dört dörtlük.
Kanter içinde kalan taraftarlar tezahüratlar eşliğinde eğlenmeyi de ihmal etmedi. Aralıksız çalışan taraftarlar stadı ilk maçında deplasmana çıkan Zonguldak Kömürspor'un sezonun ikinci haftasında evinde Kızılcabölük Spor'la oynayacağı maça yetiştirmeyi hedefliyor.